Selam Yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar videonun başında birazcık bir teknik aksaklık oldu. Kamera falan gidiyor video içerisinde bazen ama çok inanılmaz efsanevi bir maç oldu. Seste hiçbir sıkıntı yok. Bazen sadece kameralarımız donuyor. Amacımız rakip jungle'ı oyundan düşürmek, ona hiç buff vermemek, tamamen çıldırtmak yani. İki kişi görünmez, rakip jungle'ı kışkırtıyoruz arkadaşlar. Şimdiden like'larınızı atın arkadaşlar. Efsane bir video. İyi seyirler. Bugün ormanda çok adi, çok pislik, çok haince bir şey yapıyoruz.
2, 3, 4. I'll scout ahead. Swiftly. 1, 2, 3,
Of.
Bomba gibi patladı. <chuckles>
Ben ormanda teemo oynuyorum. Efe de yanımda yuumi oynuyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince adamları kanserlemeye, adamları böyle delirtmeye çalışacağız. Bütün amacımız bu olacak yani. İkimiz de görünmez olabiliyoruz biliyorsunuz. Kaydı birazcık geç başlattım red'i alırken. Yan bilgisayarımda, yani kayıt yaptığım PC'de bir sıkıntı vardı. Hemen reset atmam gerekti. Tekrardan geldim. Şimdiden bu videoya beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir 4000-5000 like atarsanız ki istediğinizde atıyorsunuz, bunu biliyorum. Çok mutlu olurum. Şöyle bir inceden gankleyebiliriz diyeceğim ama bu adam burayı wardlamaya geliyor. Hemen buradan çıkalım. Riven de bu arada First Blood'u aldı kanka bu arada. Oğlum orada ölme lan artık. Riven bize tek atacak. Kör etsem de bir de bir şey değişmeyecek arkadaşlar birazdan Riven'in. Riven başımızı belaya sokacak. Ölüp ölüp sövüyor kardeşimiz, çok asabi Efe'cim.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Adam ölüyor ölüyor küfür ediyor.
Ha. <chuckles> 0-2.
<laughs> Bu yeni moda TR serverında oynarken ölüyorsun ölüyorsun küfür.
<chuckles> Okay.
Aha stack çıktı. Allah City'yi boş ver, adamın canı 10. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Teemo jungle oynuyorum, ne olursun yetişeyim ya Rabbim. Flash'ım da var, her şeyim de var. Ulan.
<chuckles> Nasıl koşuyor pıtı pıtı.
Ulan pıtı pıtı koşuyorum ama yetişemedim adama ya. Ziggs geldim kanka. Burayı da wardlayacak herhalde Aseki. Hadi Ziggs patlat adamı. Hiç sıkıntı yok. Kanka sen niye geliyorsun oğlum? Sen ne yapacaksın bize?
Yettim.
Bu ne yapacak kanka bize?
Yettim.
Bin mana, bin mana hızlandır.
Ha, öldüm.
Hop. Aldım aldım aldım.
<chuckles>
Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz kanka. Çok iyi. <laughs> Nasıl flash'ı koydum?
Ya yapacağız mı bunu?
<laughs> Oğlum çok pisliyiz.
Üç tarafa gidince.
Yemin ediyorum çok pisliyiz. Kaç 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 kaç. <laughs> Kanka beni dinle. Efe.
Heh, evet.
AD de kasabilirim. AP de kasabilirim. Şimdi şöyle bir şey var. Riven çok fed olacak kanka. AP ile eritebilir miyiz bilmiyorum adamı.
Bence eritirsin ya.
Eritir miyiz diyorsun?
Tabii eritirsin.
Gecenin tırpanı mı yoksa şey mi? Liandry mi? Orada birazcık bir şey var yani. Liandry ile yaka yaka da parçalayabiliriz. Bir tane Runaan koyarım mesela araya.
O da çok güçlü olur da.
Evet.
Mantarların çok güçlü olur ben Liandry'yle.
Aynen. Aynen. Mantarlar çok güçlü olur Liandra'yla. Ama gece tırpanı da alırsak bilmiyorum yani.
Sen bence gece tırpanı yap ya. İçimden gece tırpanı geç.
Tamam direkt Q atayım tek kesin diyorsun değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada West'te Diamond olduk. Onunla ilgili size bir video yapacağım. 12 puan, 13 puan, 14 puan gele gele böyle dilene dilene <laughs> West'te Diamond'da kastım. LOL'den nasıl çıkılır diye bana sürekli olarak soruyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu sorunun tam bir cevabı yok. Her çarla oynayabilirsiniz, her çarla çıkabilirsiniz. Ama neler çektik, ne yaşadım falan hepsini böyle anlatacağım. Diamond baktığınız zaman çok yüksek bir elo değil ama Elo Hell'deki bir hesabı Diamond'da çıkartmak birazcık sıkıntılı. Hani böyle daha önce hiç bu tarz işlere bulaşan falan var mı bilmiyorum ama mesela örnek veriyorum. Gidin bir Elo Boost sitesine bunu yazın. Bu işi bilenler biliyordur. Gelen puanı 12-13 işaretleyin. Çıkan fiyatı bir görün yani arkadaşlar. Hani kimse yapmaz bu işi. Ondan bahsediyorum size.
<chuckles>
Zordu. Yaptık. Başardık. Kanka geldim. Ulan sen bitmedin mi lan? Ulan seni bitirmedik mi? Koş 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 koş. Aha. Helal lan sana. <laughs>
<laughs> Kanka ejder alalım mı? Ejder alalım mı?
Kanka oğlum bu Teemo çok pislik. Benim her gün Teemo oynasım geliyor. Kostüm çok güzel. Gel lan buraya. Şş. Kanka adama vuruyorum.
Ben de geldim.
Adama. Kanka adamın ağzına sıçtık. Bir tane vursaymış bizim oğlan.
<chuckles>
Aha. Ulan adam birazdan ölse şaşırmayacağım. Bin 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 bin. Bin kanka bin gidiyoruz.
Evet, Steve var, Steve var, Steve var.
Aynen onu kesmemiz lazım. Ben daha hiç base atmadım kanka. Başımız belada, zor keseceğiz. Hatta içimden çıkıp sen bile vurabilirsin Efe. Ciddi söylüyorum.
Aa bota da gidebiliriz. Buna mı? Ha, bota da gidebiliriz.
Evet vur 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 vur. Tek almasın. O bottaki çocuk yattı kanka ya. Ona geçmiş olsun. Aa yatmadı lan senin çocuk.
Aynen.
Kanka biz bunları kesemeyiz oğlum.
Kanka şey, tank alalım. Keseriz, keseriz, keseriz.
Bak adam bariyerini falan her şeyini bekletiyormuş kanka.
Güzel, güzel, güzel.
Ben dönüyorum.
Güzel.
İyi güzel bariyerini aldık, bir dahakini keseriz. Bir tane buraya kanka. Kimse muhatap olmasın abi.
Aa.
Kanka vur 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 vur. Allah ne verdiyse vur vur. Tara tara tara. Nereye gitti lan?
Nereye gitti hakikaten bu ya? Aha. Aha. Verdim bir tane heal. İndim ben de vuruyorum.
Bu da öldü, bu da öldü.
Bak.
Vur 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 vur.
Bir tane kaldı ya.
Vur kanka vur.
Girdim içindeyim.
O da öldü, o da öldü, o da öldü. Hasaki geliyor arkadan, gelemez gelemez. Bunların ağzına sıçtık burada kanka.
<chuckles>
Gel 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 gel. Şurayı mantarla.
Bakıyor, bakıyor oradan bak.
Mantarla burayı. Hepsi burada ölsün kanka. Farm getirecek zaten şimdi. Mecbursun oğlum. Aha.
Geldi geldi.
Kanka sen sakin ol, sakin ol.
Ben de vuruyorum. Ignite'ını verdim. Oto atak atıyorum.
Bin bana, bin bana, bin bana, bin bana, bin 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 bin.
Tam bilmem yok. Lan ölmesin.
<laughs> Ulan TRK'nın sus. <laughs> Ulan TRK'nın sus.
<chuckles> Ya ulti ya.
Gel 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 pislik yapalım.
<chuckles>
Allah kaç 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 kaç. Kaç adamlar geliyor.
Kanka oynuyoruz oynuyoruz.
<laughs> Adamlar geliyor.
Exhaust'um var. Exhaust'um var.
Kanka.
<laughs>
Kanka gel gel vur.
Al al burada bir yere.
Kanka burada mı minyon oldu? Gel gel gel, adamın şeyi var gel. Aa bizim... <laughs>
<chuckles>
Ulan ya. Kanka bunu kışkırtalım kanka. Rakip jungle'ı kışkırtalım ama şu alevi almamız lazım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence atak speed ayakkabısı alayım ben. En mantıklısı o kanka.
Ya
Baksana. Bizim sürekli ateş etmemiz gerekecek.
yetmiyor değil mi sana atak? Sen dövüşçü ruhlu olduğun için kanka genelde o tarz oynadığın için atak speed yetmiyor, anlayabiliyorum.
Evet evet. Sürekli bizim ateş etmemiz lazım kanka. Öyle gözüküyor ya.
Tamam. A, ne oluyor?
Oğlum oğlum vurun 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 vurun.
Geldiler.
Vurun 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 vurun. Adam içeri girecek.
İçindeyim ben senin. Hah.
Bilerek baitledim, bilerek baitledim.
Tamam devam et. Her şeyi verdim buna. Kalkan veriyorum sana.
Bak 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 bak, mantarları patladı. <laughs> Koş koş koş. Hız ver hız ver hız ver. Bin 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 bin.
Verdim, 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 verdim. Duble hız verdim.
Gel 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 gel.
Verdim solu, verdim solu.
Gel lan buraya.
Bir hız daha vereceğim sana. Bir hız daha vereceğim.
Gel gel.
Bu niye bu kadar hızlı?
Hadi oğlum yetişememiz lazım ya.
Ulan yine mi? Devam ya. Devam, devam.
Aldık aldık aldık. Kaç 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 kaç.
Heh.
Kanka.
Oğlum dakika 11 burada ne işimiz var bizim?
Gel gel. Gel burada base atalım gel. Göstere göstere burada base atalım. <laughs> Kanka bu Teemo ne kadar pislikmiş. <laughs> Adam şok oldu şu anda bak. Gel gel. Aa oğlum kameram donmuş Efe ya.
Ne zaman?
Oğlum kameram donmuş. O kadar eğlenceli videoda kamera donar mı ya?
Maçın başında mı?
Dur bekle geliyorum. Kanka.
A! Kindred'ı gördün arkada.
Şşş.
Ya.
Şşş. Ne Kindred'ı.
Girdiler, girdiler, girdiler çocuğa.
Sessiz sessiz sessiz. Şşş. Bırak Morde'yi öldürsünler kanka. Bizim Morde ile işimiz.
Ben buna ne var ne yok atacağım kanka.
Şşş, hayır hayır niye atıyorsun?
Gel.
Biz yokuz ki burada.
Eee?
Görünmez birisi attı ama acaba kim o?
Oradan bir skill geldi ama nereden geldi?
Selamun aleyküm.
Ulan deseydin ya. A, yine gitti.
Sessiz ol kanka.
Ben bunu Oha!
Onu bilmem ne yap. Kanka adam öldü lan. Bas lan şuna, bas şuna bas.
Devam, devam, devam.
Şuna basın şuna basın. <laughs>
<gasps>
Oy kaç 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 kaç. Haseki geliyor, Haseki geliyor. Gel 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 gel. Gelemez ki. Allah.
Lan!
Ulan ya flash'ı varmış ya kanka ya. Gelemez ki diye dalga geçiyordum bir de adamla ya.
<chuckles>
Hah düzeldi. Okey.
Ha, stack var, stack var.
Kanka 75 kere kameram bozuldu bir videoda arkadaşlar.
Bottaki şeyde.
Kusura bakmayın. Yani şu yayınlarda da bu tarz böyle küçük küçük sorunlar. Aha. Allah.
Allah!
Kanka.
Ölmüş olabilir.
Kanka koş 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 koş.
Bir tane çık kardeşim. E'm yok.
Dur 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 dur. O da ölecek, o da ölecek, o da ölecek. Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam kandırdım kandırdım kandırdım. Kaç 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 kaç.
Kanka kör atması çok kötü ya.
A, bunu
Yuumi Cait'le gez, Riven kastı. Cait'in taşıması lazım. Kanka kolu duydun. Sen ne yapıyorsun burada?
Duydum. Özür dilerim, ben gidiyorum.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Caitlyn'e doğru.
Manyak mısın?
Geldim.
<laughs> Aa bak bak çocuklar sakat kaldı bak. Bak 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 koş koş.
Koşturdum seni.
Koş koş koş. Koş, bunlar bizi kandırmaya çalışıyorlar, koş.
Oh!
Oğlum ittirip kaktırmayın lan artık bizi.
Oğlum ittirip kaktırma.
Gel buraya gel.
Devam ya. <chuckles>
<laughs> Yatacak yerimiz yok Efe, ben sana söyleyeyim.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Yatacak yerimiz yok bak, ben sana söyleyeyim.
Allah çok kötü cezamızı verecek.
Chat'e yazacağım bak.
Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yazıyorum. Vallahi yatacak. Gel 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 gel. <laughs> Gel gel. Kanka yüzyılın en toksik doğusu olabiliriz ya. Kanka hızın var mı? 3 2 Bas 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 bas. Bas kanka bas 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 bas.
Nereye gidiyorsun?
Bas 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 bas. Bas kanka, mantara koşuyor, mantara koşuyor, koştur.
Değdi lan. Şaka. Şaka. Değdi de. Ah.
Abi sonuncusu mu değmedi ya? Bas bas bas.
Ulan.
Dur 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 dur.
<chuckles> Ulan ya.
Bir dakika, burada bir durmak lazım kanka. Bunlar teşkilatı toplayıp geri gelecekler. Sende teşkilatın numarası var mı Efe?
<laughs>
<laughs> Arayacak adam teşkilatı arayacak. Bin bin bin.
<laughs>
<laughs> Yalnız var ya, böyle bir zorla el koyma yok arkadaşlar. Adamın bütün bufflarına zorla el koydu. <laughs> Gel buraya gel. Aa, Riven bizim ormanı dönüyor.
<unintelligible>
Kindred mid'deydi Riven. Efe.
Yapma, yapma, yapma.
Kankacığım sen neden benim içimden çıkıyorsun ya? Gözünün yağını yiyeyim ya. Çıkma kanka.
Tamam.
Oğlum şu fight'a bir bak ya. Herkes birbirine girdi kanka.
Runaan Runaan çok mantıklı olabilir bu arada ya.
Koş koş.
Hepsine.
Koş koş.
Ben hazırım. Ultim geldi.
Güzel güzel güzel. Güzel, bunlar deneyecekler bu arada bizi.
Bence denemesin. Hah.
Güzel güzel güzel. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Senin çok iyi can basman lazım kanka. Buradan bir atlamak isteyebilirler bu arada. Ben sana dedim. Oto ataktan damage yemeyeceğim.
Ignite bıraktım. Onu dövebilirsin.
Geri gelecek o.
Ay, çok
Ultisini atmadı daha bak. Ultisini atmadı daha.
Aynen.
Ultisini atmak istiyor kanka. Benim Q'm yok şu anda. Evet tamam. Ne oldu? Q'm olsa var ya.
Bunu öldürürsün bu arada direkt. Şuna bir tane vurursun.
Yo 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 yo. Şu an farmlayacağım kanka. Şu an farmlayacağım. Şu an farmlayacağım.
Tamam.
Onlar böyle bir agresyon içerisindeler. Hemen oradan ormanına gireceğiz kanka. Tarayıcın var mı?
Tamam. Var.
Tamam aynen çok iyi kanka.
Okay. Aha! Kışkırtma başlasın mı tekrardan?
Aynen. Aynen aynen. Aynen bizim olayımız bu adam kanka. Bizim başkasıyla işimiz yok.
Adam ya.
Bizim başkasıyla işimiz yok. Yaz kanka. <laughs> Yaz kanka.
Adam bok çuvalı gibi ölüyor ya.
Chat yap, chat yap. <laughs> Yap.
<chuckles> Aha! Aha! İyi iyi. Ah. Run.
Bu ölsün mü?
O öldü öldü. Mata.
Bu da ölecek. Bu da kaçmıyorum, kaçmıyorum, kaçmıyorum. Hiç kaçmayacağım kanka. Hiç kaçmıyorum. Sen de öl kardeşim. Aha.
Hayır.
Aha. Oğlum. Adam ölmüyor. Kanka bize Morello lazım. Nereden bulacağız Morello'yu?
Evet.
Ben öldü diye bıraktım. Adam iki kere can yeniledi kanka. Tamam. Okey.
Nasıl vurdum?
Ağzımızın payını aldık.
Ben aldım ama bilinmezlik küresini.
Bilinmezlik küresi adamı yaralıyor mu?
Tabii tabii. Ağır yara yüzde.
Tamam. Okey. O zaman sen o kanka. Ben Runağım'la devam ediyorum yoluma. Caitlyn'i izle kanka.
Aynen.
Aga be buradan gel.
<laughs>
Çabuk da o, çabuk da o.
Çocuğun sırtı kırıldı ya.
Çocuk kara deliğe girmeye çalıştı da oradan girilmiyormuş.
<laughs>
<laughs> Devam devam. Drake'e gel kanka, Drake'e gel. Taptalar bunlar.
Aynen aynen. Riven yukarıda.
Biz 3. Drake'imizi alıyoruz. Bunlar ayıkamadılar bile daha. Adamın umurunda değil ki. Baksana adam gel vurmuyor bile. Oğlum vursana lan şuna.
Hayır, o range'ini kullanacak kardeşim. Boşuna mı range'i var o kadar?
Ya kanka hayır, burası TR server kanka. İnsanlar bir oyunda hiç kimseyle kavga edemeden oynayamıyorlar. İlla kendine kavga edecek birilerini bulması lazım.
Aynen aynen. Hiç üzerine vazife değil. Diyor ki sen Caitlyn'e bin, onu taşıması lazım. Sana ne oğlum?
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Ulti 19 bu arada. Riven önümüze çıkacak. Oho!
Ölmeyeceğim. Kanka buradan orayı kanka mantarlıyorum.
Ben
Full can oldum bu arada.
Tamam, o dönecek.
Çok çok şey oldu ya bu.
Giremiyoruz değil mi?
Bir tık gereksiz oldu. O ya ben girmem. Morden'in falan girmesi lazım.
Tamam, girme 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 girme. Aynen.
Gel şimdi. Şimdi gel, öldürdük öldürdük. Öldürdük öldürdük. Onu da aldık. Onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım. Onu da aldım mantarlarla. Bunu da alacağım. Çok iyiyiz be, çok iyiyiz be, çok iyiyiz.
Güzel.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Güzel.
Çok iyiyiz kanka.
Nice.
Riven de şimdi Morde'ye sövüyor. Herkes birbirine giriyor kanka. Kim kime dondu
Morde'yi yediler.
Bekle.
Afiyet olsun. Bari ya
Yesinler kanka, boş ver. Kindred gel şu siteye gel.
hepsi birlikte gelecek. Ben direkt ulti açarım bak. Panik ulti açarım.
Şşş, sakin ol. Kindred gel şu siteye gel. Kindred gel şuraya.
Kimdir?
Geliyor geliyor geliyor.
Adam ben.
Geliyor kanka. Hadi lan.
Hayır hayır. Ona değil mi ha? Kanka bizim
Oğlum niye gelmiyor bu adam siteye kanka?
bütün takımı hiç ettiler kanka.
Kanka boş ver takımı ya. Bizim takımla işimiz yok.
<chuckles> Takımı boş yere. Hayır, takım boş yerinde. <chuckles> Aha geldiler. Geldiler.
Niye taradın?
Görünmüyoruz görünmüyoruz.
Sessiz ol.
Lan görünmüyoruz değil mi?
Gözükmez olur muyuz kanka? Kanka gözükmez olur muyuz?
Allah! <laughs>
<laughs> Hemen adamın bluesuna gidiyoruz kanka buradan.
Okey.
Koş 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 koş. Oğlum bunu aldık ya. Bu var ya bak, bu efsane oldu işte, biliyor musun?
Bu güzel oldu. Vallahi güzel oldu.
Kanka niye skill atıyorsun? Blue lazım işte, belli değil mi ya?
Aa, base atalım kanka. Riven ha, ne yapıyor? Bitirmedi.
Yani bizi çıldırtmaya çalışıyor. Ben de onu çıldırtmaya çalışıyorum. Bir kendi takım arkadaşlarımızdan kışkırtılmadan rakibi kışkırtıyoruz. Şeyimiz bu yani. Challenge'ımız bu şu anda.
Challenge bu değil mi? Aynen.
Şimdi bak kanka.
Şu ikisi çok iyi.
Biz bunları keseriz. Ne yapıyorsun lan?
Aa, Riven yok. Öldü o ya.
O öldü.
Öldürdün onu.
O öldü, bu da ölecek. O da öldü, o da öldü, o da öldü. Bence öldü, bence öldü, bence öldü.
Evet. <unintelligible>
Ne diyorsun?
Bana da öyle geliyor. <chuckles> Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Aynen öyle. Oğlum ne oldu lan? Riven'ı niye götürmedi?
Vallahi
Oğlum Riven'ı götüreceksin, Riven'ı.
Riven'ı
Mantar ölecek, mantar ölecek. Bas mantara bas. Bas, adamsın lan sen, adamsın.
<chuckles>
<laughs> Riven 16 level kanka. O yüzden vuramıyoruz bu arada. Başka bir sebebi yok.
Aynen aynen. Oğlum kim
Bunları bu nehire çeksek.
Aa, tarıyorlar herhalde. Aynen. Ben hazırım. Hareket etme. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Umarım kaçabilir.
Oğlum burayı, mantarları biz burada çoğaltıyoruz. Ben ekiyorum, onlar biçiyor kardeşim. Böyle oyun mu var ya?
Ya. Oo, geliyor geliyor.
Morde'nin onu götürmesi lazım.
Aa, götürdü. Götürdü.
Burayı tekliyorum kanka direkt.
Tamam. Sendeyim.
Kanka toruyorum toruyorum. Efe can yok mu lan? Can yok mu?
Yoktu kanka.
Atla Morde'ye. Morde'ye atla, Morde'ye atla. Morde vur. W çek Morde. Şifa mifa bitkinlik ne varsa bas çocuğa Efe, bas. Oto atak atıp içine mi gireceksin?
Hayır.
Çok zor. 3'te 3.
Ya CC yedim ya. Abi ne çıkmış?
Kanka oğlum. Oğlum.
Gargoyle çıkmış.
Kanka Riven'in her oto atağı şey. Adını. Mantarları götür aynen. Kanka burada mantar var.
Güzel düşündün de nane limon yapma.
Helal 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 helal.
Ah! Çok güzel.
Helal. Slow'unu kullan en azından. Koş oğlum.
Süpersin.
Koş lan koş.
Lan lan.
Koş Morde <laughs> koş.
Fayda.
Helal helal, çok iyisin.
<chuckles>
Çok iyi. <laughs> Efe çabuk doğman lazım. Çabuk doğman lazım. Bence kaçar kanka.
17 saniye.
Kanka dağ ejderimiz var. Double kalkan geliyor. Aynen böyle böyle kaçabilir.
Oho! Ulan çok ah be.
Demeye yemiyor ki çocuk. Çocuk demeye yemiyor.
Aynen aynen.
Bin bana.
Çocuk demek.
Bin bana seriden. Hız var mı hız?
Aa, gördüm.
Kule yok arkasında, keseriz. Oha!
<chuckles>
Efe bu ne?
<chuckles>
Geliyorlar geliyorlar.
Gelsinler.
Alalım onu, kaçalım seriden.
Riven'ı bizimkiler peşliyor. Dövüşüyorlar orada. Biz başkalarını kesebiliriz.
Kanka gel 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 gel.
Asol.
Aynen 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 aynen. Asolik kapatacağız.
Öldü o. Tamam. Aha bizimki. Tamam. Verdim biraz. Tamam yiyecekler. Slow'u çok güzel.
Kanka o da öldü, o da öldü, o da öldü.
Verdim exhaust'unu.
O da öldü.
Aa.
Bas lan hadi. Kanka burayı bitirdik ya biz burayı bitirdik. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Riven gelemez. Oo Ziggs'e bak.
Aynen Riven öldürdü.
Ziggs'e bak, Riven kesti. Kanka sen şaka yapıyorsun.
<chuckles> Mordey'le ikisi zor kesti. Yarım saattir dövüşüyorlar.
Bak çocuk gibi. <laughs> Vur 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 vur. Hasaki gel lan buraya. Hasaki gel lan buraya, gel buraya gel. Gel, çıkmıyorsun lan base'den.
<chuckles> O. Of.
Ne oluyor lan, kaç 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 kaç. Şu kuleleri alalım bir.
Kanka bunu. Aynen aynen.
Alalım bir kuleleri, oyun rahatlasın, ondan sonra kademe koş kanka. Yan bas yan bas yan bas yan bas.
Geliyorum ben de. Basıyorum basıyorum 5 tane.
Koş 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 kademe koş koş. Alırız kanka. Riven'in gelmesine 31 saniye var, hiçbir şey yapamazlar.
Çok güzel olur kadim biliyor musun?
<laughs> Gel gel gel.
Çok güzel olur. Mantarla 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 giderken.
Estes Miami yesin. <laughs> Riven beni. <laughs> Gel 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 gel.
Mantarımı ye, mantarımı.
Hiçbir şey yapamaz. Geliyorlar. Geliyorlar Efe. Efe ultini güzel at.
Hayır hayır.
Adam dünyayı getirmiş kanka.
Ben <unintelligible>
Mahalle arkadaşlarını getirmiş kanka adam.
Sana can veriyorum.
Beyler beyler.
Gel.
Beyler. <laughs> Ulan gel lan buraya Riven. Gel gel. Kanka bez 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 dönüyoruz. Dönüyoruz hemen. Hemen dönüyoruz.
Tamam aynen aynen.
Şuraya da bir tane şundan atalım. <laughs> Oğlum Kindred yok oyunda.
Allah!
Hiçbir şey yapamaz biliyor musun kanka? Bizim kademimiz var.
Aynen.
Bu sefer sıçtık kanka, ben sana söyleyeyim, izle. Uf.
Bomba gibi patladı.
Of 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 of.
<laughs> Bomba gibi patladı adamlar.
Kanka. Kanka. Bin bin bin. Bin gidiyoruz. Bin oğlum bin, taksi gidiyor bin. Kanka 800 AP'm var ama onun haricinde de yok ediyor yani.
<chuckles>
Tükürüyor, hopluyor zıplıyor, yok ediyor. Gel lan buraya.
Blue al, blue. Blue al, blue.
Boş ver Blue'yu kanka, gidelim dövüşelim. Gerçi bitmez değil mi oyun, doğru söylüyorsun.
Aynen aynen aynen.
Alalım alalım. Oo, Rabadon'u çıkınca fark ettin mi ne hale gel.
<unintelligible>
Aha. Aga be.
Ulan ya.
Aga be. Aga be. <laughs> Kindred'ı çıldırtacaktık daha ya.
<chuckles> Adamı göremiyoruz ki kanka. Nerede olduğu belli değil adamın.
Kanka adamın ormanına pusuyoruz. Adam iki kere öldü, bir daha gelmedi. Hasar tablosuna bakalım arkadaşlar.
Aynen aynen.
Kanka bu arada Riven elinden geleni yapmasına rağmen MVP de biziz bu arada, ha söyleyeyim. Neden MVP biziz? Bu arada KDA uzmanı sensin. MVP niye biziz biliyor musun? Senle biz kanka anca bir adam ediyoruz. Bir de hasar tablosuna bakalım.
<laughs>
<laughs> Kanka hasar tablosuna. Efe. Ben 45k vurmuşum. Riven 65k vurmuş. Kindred 10k vurmuş. Adamı oyundan silmiş. <laughs> Adam oyundan silinmiş. Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir videoydu. Bu tarz böyle adi pislik konseptler istiyorsanız bizde bu tarz konseptlerden var. Bir tane daha çok güzel pislik bir konseptimiz var şu anda. Onu da bir arkadaş yoruma yazmış. Oradan esinlendik. Bayağıdır da Teemo Jungle zaten istiyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer like atmayı unuttuysanız arkadaşlar like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ayrıyetten de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çekilişimiz var. Çekilişi de yorumlara etiketlerim. Yoruma bırakırım arkadaşlar videoda çekilişi. Bir 6x1780 RP çekilişi yapıyorum. Kaba sakal üzerinden. Katılmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Arkadaşlar 14 puanla tırman.
Aa abi E var bende.
Ceddin deden, Neslin baban.
Uy.
Gelin lan buraya. Burası meydan muharebesi oğlum.
Devam devam devam. Abi E gelecek benim, flash atacağım burada.
Vur lan. Helal, let's go.
Abi bir site başladım.
Oğlum bunlar kek ya.
Paraya bak benim.
Kek W yaz yaz bak. Kek W yaz. Güzel fight'tı bu arada. <laughs> Gel abicim, teşekkür ederim.
<laughs>